Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Allah tekrarını nasip etsin hepimize. Bugün öncelikle Nisan ayı çekilişimizi gerçekleştirdik. Birinci kişi Ayça, ikinci kişi Ayşin Şahbaz. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içinde bana WhatsApp'tan ulaşırsanız eğer görüşeceğiz. Mayıs ayı için yeni çekilişimiz için yapmanız gereken, katılmak istiyorsanız öncelikle kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız yeterli oluyordur. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Benden özel açılım, bakım arzu ediyorsanız eğer İnstagram ve WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bugün Mayıs ayı kahve tarot öngörülerimizi yapıyoruz. Şimdi Akrep Burcu, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olanlar sizlerle devam ediyoruz. Evet sevgili akrepler, ne yaşadınız? Bir kaygı, bir korku, bir evham. Eğer bir iki gün içinde yaşamadıysanız böyle bir şey çok korku yaşayacaksınız. Bir evham yaşayacaksınız. Bu alacağınız ani bir haber, bir durum veya yaşayacağınız bir konuyla alakalı bir korku ve bir evham yaşayacaksınız ama sonrasında feraha ve aydınlığa çıkacak kısa süreli bir şey gibi gözüküyor. Burada kocaman bir baba yazısı var. Aynı zamanda selvi olabilir, sevgi olabilir. Kocaman bir nar yazıyor. Narın dışında baran yazıyor. Aynı zamanda bir bor yazısı var. Evet. Yani sanki iki ismi olan bir insan ve sonrasında da soyadı gibi bir durum var. İsimlerle açtık falınızı. Evet, böyle bir isim yoğunluğu var. Burada 2-3 tane insanın da ismi olabilir. Çift isimli birinin de ismi olabilir. Şimdi geçmişte tecrübe ettiğiniz, yaşadığınız bir konunun yeniden gündeme gelmesiyle alakalı bir durum söz konusu olabilir. Yaşadığınız bir şeyin tekrarıyla alakalı bir durum, tecrübe ettiğiniz bir konu. Bundan dolayı sanki yaşayacağınız böyle bir evham, korku olabilir. Bir şeyleri kesmek istiyorsunuz, bir şeyleri bitirmek istiyorsunuz. Hayatınızdan çıkartmak istediğiniz bazı şeyler var. Elinize kocaman bir testere almışsınız. Ama bu testere elektrikli değil, kendi gücünüzle, kuvvetinizle sanki kesip atmanız gereken bir şey. Bu da birazcık zaman alacakmış gibi gösteriyor. Ama baktığımda sanki yarıya gelmişsiniz. Yani bir şeyleri gerçekten arkada bırakabilmişsiniz, geride bırakabilmişsiniz. Şimdi de sanki var gücünüzle devam ediyorsunuz. Evet, bazı engeller var önünüzde, bazı etkiler var. Ama böyle birçoğunuzu çok gayretli gördüm. Sanki o engelleri de arkanıza almış gibi gözüküyorsunuz.
devam ediyorsunuz gibileri gibi diyebilirim size. Küçük bir balığınız var. Küçük bir para geçecek elinize. Yurt dışı bağlantılı bir konu, yurt dışı ile alakalı bir haberleşme. Bu yabancı para çünkü var burada. Küçük bir para, bununla alakalı bir durum ve bir haberleşme söz konusu olabilir. Adının içinde A harfi olan bir insanla bir görüşme yapacaksınız. Bir de M harfi olan bir insanla iki ayrı görüşmeniz olacak, sanki ferah alacaksınız. Bunun dışında evet, Nisan'ın 6'sında bir görüşme, bir konuşma yapacaksınız. Bakın burada alyans ve yüzük var. Böyle bir evlilik teklifi olabilir. Siz alabilirsiniz, siz yapabilirsiniz veya çok yakınınızdır, içinde olabilirsiniz. Ama böyle bir alyansla alakalı burada bir konuşma, bir teklif, bir durum var. Çok da aydınlık. Bu işin olmasıyla alakalı iki vakit var. İki vakit sonra sanki güzel bir gelişme olacak. Güzel bir durum yaşayacaksınız diyebilirim. Arabayla alakalı, arabası olanlar elinizden bir para çıkmış olabilir. Bir tamirat, bir tadilat gibi bir şey düşünün. Bir şeyleri yaptırmak, onarmak gibi veya tamir ettirmek gibi bir para çıkmış elinizden ama çıkan paraya çok canınız sıkılmış. Çok sanki ekstra çıkmış bir para gibi olmuş veya vakitsiz zamansız bir ödeme yapmışsınız. Bunun sizin bütçenizi birazcık sarstığını söyleyebilirim. Evet, bir liste yapmışsınız sanki o listeye böyle tik atıyorsunuz sürekli. Bir şeyleri yapıp gerçekleştiriyorsunuz veya bir şeyleri alıyorsunuz, ekliyorsunuz gibi düşünün. Böyle sürekli tik attığınız bir liste ama liste çok uzun gözüküyor. Böyle bir sıra, bir düzlemde ilerliyor gibi gözüküyor. Bir haber alacaksınız. Aldığınız haberin içinde bir E harfi var ama bu haberi çok hızlı, böyle uçak hızıyla alacaksınız sanki. Öyle diyeyim size. Bu haberi aldıktan sonra da birkaç tane insana bu haberi aktardığınızda böyle karışık bir konu ortaya çıkacak. Her kafadan bir ses çıkacak. Bu sefer kafanız bozulacak. Anında bulunduğunuz yeri öfkeyle terk edeceksiniz. Hatta birileriyle birkaç günde konuşmayabilip sinirlenebilirsiniz. Bu konuyla alakalı diyebilirim. Maaşla alakalı, işle alakalı bir konu. Zaman zaman kafanızda böyle bir işle alakalı, iş değiştirmekle alakalı bir düşünce oluyor. Sonrasında geri hemen tolere ediyorsunuz. Ama maaşından memnun olmayan sevgili akrep burçları bununla alakalı böyle bir düşünce içerisine girmiş gözüküyorsunuz. Bu konuyu konuşmak veya istemekle alakalı. Haziran ayı içerisinde alacağınız ekstra bir ödeme, ekstra bir para söz konusu olabilir. Mayıs değil, Haziran ayında. Bununla alakalı bir durum olabilir. Bunun dışında bir sınavla alakalı böyle gerginsiniz. Sınava girecek olanlar. Bir böyle gerginlik var, bir sıkıntı var. Başaramayacağınızdan korkmayla alakalı sanki böyle bir gerginlik ama bunun böyle ebeveynle aranızda geçecek bir tartışmaya dönmesiyle alakalı da bir durum var diyebilirim.
Böyle bir patavatsızlık yapabilirsiniz. Yaşlı bir insana, sakallı bir insana bir konuşma sırasında ağzınızdan birkaç tane böyle söz çıkabilir. Bu söz çıktıktan sonra da bunu toparlayamazsınız da. Yani bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kendinizden gerçekten çok yaşça büyük bir insana sarf edeceğiniz birkaç kelime karşı tarafı çok üzebilir. Geçmişten gelen bir konuyla alakalı bir durum olabilir bu. Bu konuya dikkat edin. Eğer böyle bir durum olursa karşı taraftaki yaşlı insanın, sizden çok çok büyük olan insanın büyük bir sıkıntı yapacağını görüyorum. Buna çok dikkat edin ve bu konu büyür. Bu konu büyür, bu konunun içine girenler olur. Sonrasında ciddi anlamda başınız ağrır. Onu söylüyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bir hane kurmak, bir haneyle alakalı bir şeyleri yapmak, bir hanenin tadilatı, bir yerden bir yere taşınmak, ev almak, anahtarla alakalı konu ama sanki aldığınız ev böyle bitmiş sıfır bir ev değil, yapılması gereken bir ev, onarılması gereken bir ev gibi düşünün. Bununla alakalı çünkü böyle birçok konu var. İlerleyen günlerde özellikle 6. aydan sonra sanki bu konunun içinde bulacaksınız kendinizi. Bununla birazcık uğraşacaksınız gibi gözüküyor ama bu konu sizi birazcık geriyor. Öyle söyleyeyim size. Birazcık böyle hani zorlanacaksınız, yorulacaksınız belki de. Onunla alakalı bir konu olabilir. Bazı akrep burçları böyle bir dilek dilemiş, bir niyet dilemiş veya böyle bir mum yakmış. Niyetiniz, dileğiniz her neyse çok aydınlık gözüküyor. Bir ettiğiniz duanın kabulü de olabilir. Çok ferah, çok aydınlık bir sevinç yaşayacaksınız. Hem bu sevinci yaşadıktan sonra hemen arkasından da muhakkak bir para geçecek elinize. Muhakkak. Bir bütçe olacak. Gerçekten burada kocaman bir ev yazısı var. Adının içinde G ve A olan bir insan. G ve A Gamze olur, Gökhan olur. Veya G adı olur da A soyadı olur ama G ve A olan bir insanla bir konuşma yapacaksınız. Bir fayda göreceksiniz, bir destek göreceksiniz. Yazılı çizili bir kağıt alacaksınız, bir haber alacaksınız. Ferahlı bir haber olacak. Bunun dışında böyle bir ortamdasınız. İnsanlar var çevrenizde. Güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Özellikle Mayıs'ın 14'ünde böyle bir kuş kanadında sanki size bir haber getirecek ve çok sevineceksiniz. Partnerle, eşle veya sevgilinizle böyle bir şey yapmak isteyeceksiniz ama birkaç tane engel olacak. Bu düşündüğünüz, kafanızdan geçirdiğiniz şeyi sanki yapamayacaksınız. Bunun dışında ilerleyen tarihlerde bir tatile gitmekle amaçlı bir konuşma yapacaksınız. Bir ayarlama yapacaksınız sanki. Adının içinde H olan H, H harfi, Hasan'ın H'si. Bir insandan bir destek göreceksiniz, bir konuşma yapacaksınız. Bir insanın işle alakalı bir konusunun sıkıntısını duyacaksınız. Bu bir bayan. Bir bayanın işten ayrıldığını duyabilirsiniz, ayrılmak üzere olduğunu duyabilirsiniz. Veyahut da Direkt ayrılıp başka bir işe girmesi de söz konusu olabilir. Çok kısa bir süre içerisinde. Evet. Bir belge, bir kağıt var. Bir yerlere bir şey vermek, bir şey almak, evrak işleriyle uğraşmak, gitmek, gelmek ama bakın buralar resmi kurum. Resmi kurum. Yani belki bir yere CV vereceksiniz, bir şey dolduracaksınız, form ama aydınlık, temiz. Sanki bir telefon gelecek, o telefondan sonra böyle hızlıca gideceksiniz, bir yere elden ele evrak vereceksiniz ama muhakkak eğilip onu bir müddet böyle yazıp çizip dolduracaksınız diyebilirim. İki ayrı sevinç yaşayacaksınız, iki ayrı haber alacaksınız. Sadece bunun vakti var. Vakti ne zaman diye sorarsanız eğer Haziran ayı. Mayıs'ta beklediğiniz şeyin Haziran'da olması gibi bir şey düşünün. Güzel de bir haber alacaksınız diyebilirim. Sağlıkla alakalı böyle bir alerjik reaksiyon, ağız burun akıntısı olabilir, böyle bir kaşıntı olabilir, böyle bir ciltle alakalı konu gibi bir durum var. Bir de burada böyle kocaman bir Cemil veya Cemile yazısı var. Evet, Cemil veya Cemile yazısı var burada. Tekrar söylüyorum, bir toplu para geçecek elinize. Sevgili akrep burçları. Bakın ferahlı haberleriniz olacak. Sevinçli haberleriniz olacak. 8. ay size çok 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 iyi gelecek. Bunun dışında bir 8 vakte kadar alacağınız bazı haberler hayatınızla alakalı, devlet büyükleriyle alakalı bazı konular, böyle bir sınavla alakalı bir konu, birilerinden bir yardım isteyebilirsiniz, bir mücadele içinde kalabilirsiniz. Ama eğer devletle alakalı bu bir iş başvurusuysa böyle ufak bir sıkıntı da yaşayabilirsiniz. Resmi bir konunuz varsa bir mahkemeyle alakalı birazcık sıkıntılı ve problemli gözüküyor. Bir bulunduğunuz yerden ayrılmanız gereken bir durum olur. Bir sıkıntı olabilir. Beklediğiniz bir tayinin beklediğiniz yerde olmaması gibi bir durum. Zorunlu bir yolculuk da söz konusu olabilir sevgili akrep burçları. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.